Öğretmenim, bugün derste güzel ahlaktan bahsedeceğinizi söylemiştiniz. Peygamber Efendimizin ahlakı gerçekten o kadar özel miydi?
Evet, çok özel ve örnek alınması gereken bir ahlaktı. Hatta Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de onun ahlakını şöyle övüyor ve şüphesiz sen yüce bir ahlak üzerindesin. Kalem Suresi, 4. Ayet. Bu ayet, onun ahlaki üstünlüğünü açıkça ifade ediyor.
Öğretmenim, Peygamberimiz insanlara nasıl davranırdı? Özellikle kötü davrananlara karşı tutumu nasıldı?
Çok güzel bir soru. Peygamber Efendimiz kendisine kötülük yapanlara bile iyilikle karşılık verirdi. Mekke döneminde ona türlü eziyetler yapıldı, hakaret edildi. Ama o, hiçbir zaman intikam peşinde olmadı. Hep affedici oldu. Mesela Taif'e gittiğinde halk onu taşladı. Melekler onu cezalandırmak için izin istediklerinde, hayır, belki onların soyundan Allah'a ibadet edecek insanlar çıkar, dedi.
Gerçekten çok sabırlıymış, peki ya ailesine ve çocuklara karşı nasıldı?
O, aile içinde çok şefkatliydi. Eşlerine karşı nazik ve yardımseverdi. Torunları Hasan ve Hüseyin ile oynar, onları sırtına alırdı. Çocuklarla şakalaşır, onları önemserdi. Hatta bir gün bir bedevi, siz çocuklarınızı mı öpüyorsunuz diye şaşırınca, Peygamberimiz, merhamet etmeyene merhamet olunmaz, buyurmuştur.
Yani her durumda merhametli ve anlayışlıydı.
Evet, onun hayatında kibir, öfke, bencillik gibi kötü huylar yoktu. Hep tevazu sahibiydi. Bir gün birisi onu görünce heyecanlanıp titredi. O da, sakin ol, ben bir kral değilim. Kuru et yiyen bir kadının oğluyum, diyerek o kişiyi rahatlattı. Bu söz, onun alçak gönüllülüğünü ne güzel anlatır.
Çok teşekkür ederim öğretmenim. Peygamberimizin ahlakını anlamak, onu sevmeyi de kolaylaştırıyor bence.
Aynen öyle. Unutma, Peygamberimiz buyuruyor ki, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bu nedenle Müslüman, her şeyden önce güzel ahlak sahibi olmalıdır.